Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Çağın Avcı. Hatırlayacağınız üzere kombiler için en ucuz oda termostatını yapmıştık. İzleyicilerimizden gelen sorularda hocam neden dijital yapmadın diye sorular olmuştu. Ve şimdi bu soruları cevaplamak istiyorum. Elimde şöyle dijital termostatlar var. Ve şimdi bu iki tane dijital termostatın hakkında bilgiyi size vereceğim. İsterseniz masamıza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle iki yüz yirmi voltluk termostatımız var. Faz ve nötr olarak bağlıyorsunuz. Buradan istediğiniz sıcaklığı ayarlıyorsunuz. Şuradaki prot yardımıyla arkadaşlar, ısı protu yardımıyla nereye sıcaklığın neresini ölçmek istiyorsanız bu kabloyu uzatıp oraya koyarsınız. İstediğiniz ısıya ulaştığı zaman buradaki kontak, içerideki daha doğrusu içerideki kontak ayrılarak buranın enerji iletimini keser arkadaşlar. Bu yaklaşık yirmi iki lira yirmi üç lira civarlarında. Tabi bunu tercih etmememin sebebi şu arkadaşlar, bunu koyacağınız yere iki yüz yirmi volt enerji götürmeniz gerekiyor ve onu götürdüğünüz için de ister istemez hani ekstradan bir kablo masrafı olacak ya da işte prizin olduğu yere doğru götüreceksiniz. Priz uygun olmayacak e, ya da iki yüz yirmi volta e, müdahale etme yetiniz olacak gibi gibi bazı dezavantajları var. Ondan dolayı ben bunu tercih etmedim. Neden bunu tercih etmediniz diyenler varsa. E, tabi dijitalin gazlı termostata göre avantajı şu. Gazlı termostat arkadaşlar tepkimesi daha zayıftır. Hani çünkü gaz ısınacak. Isındıktan sonra işte oradaki gaz bir yere basınç uygulayacak. Basınç uyguladıktan sonra kontak devreye girecek. Yok gaz soğuyacak. Soğuduktan sonra işte oradaki tepki basınç düşecek, e, devreye girecek e, gibi. E, tabii ufak tefek zaman kayıpları oluşuyor. Gazla dijitalin arasındaki en büyük fark bu. Dijital hemen ısıyı ölçmer, ölçer ölçmez devreye girer. Hemen devreden çıkar. Ondan dolayı tek şey dezavantaj bu. Bu iki yüz yirmi voltta çalışanı. Arkadaşlar bu da on iki voltta çalışan, genelde kuluçka makinelerinde çok fazla tercih edilen, çok rahat bir şekilde ayarlaması basit olan, şuradaki set butonuyla otuz altı derece ayarladınız mesela. Şunu diyebiliyorsunuz bunda. İşte otuz yedi otuz sekiz dereceye kadar çalışsın. otuz dokuz derece olduğu zaman yani artı iki eksi iki moduna getirebiliyorsunuz. Yani otuz dokuz derece olduğu zaman tık çalışması dursun. Ondan sonra otuz sekize düştü, otuz altıya düştü. Ondan sonra otuz beşe düştü, otuz dörde düştü. Ee, ondan sonra tekrar otuz dörtten sonra tekrar çalışsın ee, diye arada mesela dört derecelik bir fark oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar bunda. Bu genelde kuluçka makinelerinde çok fazla kullanılan bir termostat. Ee, burada da işte on iki voltu burada veriyorsunuz. Eksiği buraya veriyorsunuz. Tabi burada arkadaşlar artı ve eksi önemli. Burada faz nötr o kadar çok önemli değil.
Ama genelde kırmızı fazdır, siyah da nötrdür. Ee, ama burada mutlaka artıya artıya, eksiye eksiye, zaten burada on iki volt yazıyor. Burada da G N D, G N D eksi demek arkadaşlar. Arkadaşlar K sıfır, K bir de arkadaşlar kontak uçları. Buradaki kontak uçlarından da bağlantı yapıyorsunuz. Bunun dezavantajı ne arkadaşlar? Gene bir iki yüz yirmi volta ihtiyacınız var. Ee, ve bu sefer de size ne doğuyor? Şöyle bir tane on iki voltluk, tabi bu beş voltluk ama ben bunu temsil olarak gösteriyorum. on iki voltluk bir adaptör ihtiyacı duyuyor. Hem iki yüz yirmi volt hem on iki voltluk bir adaptör ve on, hadi iki yüz yirmi voltu gene çektiniz, adaptörü taktınız. Size ekstradan hem bir güç kaybı oluşturacak. Yani ekstradan mesela sallıyorum bir watt, bir buçuk watt gibi bir değer olsa işte bir lira gibi bir rakam elektrik faturanızda artı gelecek. Artı bir de maliyet artmış olacak. Bu da gene yirmi lira olsa işte bir on iki voltluk bir trafo aldığınızı düşünün. O da kırk lira olsa sallıyorum. E, altmış lira oldu. Kablo falan şudur budur. O da e, yetmiş liraya mal oldu diyelim. E, ister istemez maliyet artacak. Onun için gazlı termostatı biz tercih ettik. Hem transferi kolay, hem hiçbir şekilde herhangi bir ek bir malzemeye ihtiyacı yok. E, ve en ucuz olduğundan dolayı, yapılabilecek en ucuz olduğundan dolayı biz gazlı termostatı ter-, tercih ettik. Biz evde kullandığımız için bunu aradaki ısı farkının çok fazla ani değişimler bizi çok fazla etkilemeyecek ama çulu-, kuluçka makineleri gibi ısının ani ısı değişimlerinde çok fazla etkilenecek ürünlerde mutlaka, mutlaka dijital kullanmakta fayda var arkadaşlar. Evde gaz termostatını tercih ettim. Buradaki tercih gene sizin. Ee, siz daha iyisini yapacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Ee, videomu beğendiyseniz kanalıma mutlaka abone olun arkadaşlar. Ee, eğitimlerimizin doğrultusunda size bilgilerimizi paylaşmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Çağın Avcı. Hatırlayacağınız gibi bir önceki videomda kombinin ayarlarını değiştirerek nasıl tasarruf sağlayacağımızı göstermiştik. Isınan havalarla birlikte kombimizin ne yapacağını bilememesi ve içeride e, kombiyi çalıştırırsanız çok bunaltıcı bir hava, çalıştırmasanız evin içinde bir soğukluk oluyor. Ve bunu engellemek için kendi bütçemizi zorlamadan çok basit bir oda termostatı yaptık. E, şu an en ucuz oda termostatı yanlış hatırlamıyorsam yüz elli lira civarlarında. Ama biz bunu yirmi lira gibi bir rakama mal ettik arkadaşlar. Şu an elimde görmüş olduğunuz e, oda termostatını yaklaşık bir aydan beri kullanıyorum.
Ee, bildiğiniz gibi ben kullanmadığım şeyleri size tavsiye etmiyorum. Ben kendim yapıyorum, kullanıyorum. Faydasını gördüysem kanalımda paylaşıyorum. Faydasını görmediğim, kullanmadığım şeyleri arkadaşlar size paylaşmıyorum. Bir önceki e, kombimde yapmış olmuş, yapmış olduğum değişiklikte yaklaşık kırk lira gibi bir rakam tasarruf etmiştik. Bu oda termostatını yaptığım zaman arkadaşlar seksen lira gibi bir rakam tasarruf ettik. Yani şöyle söyleyeyim, bunu tekrardan eski haline çevirdim. Sadece oda termostatına e, devreye sokarak seksen lira gibi bir rakam tasarruf ettim. O yüzden arkadaşlar bu videoyu da sizle paylaşmak istedim. Oda termostatımızı yapmak için gerekli olan malzemeler: bir adet gazlı termostat, bir adet kare buvat kutusu, yaklaşık iki metre ya da üç metre ya da o hangi odaya çekecekseniz kombinizden o kadar da sıfır yetmiş beş kablo. Arkadaşlar P ucu ortak uç, soldaki arkadaşlar P ucu yukarı şekilde tuttuğunuz zaman soldaki birinci uç, sağdaki ikinci uç. Yani şu anlama geliyor. Birinci uca taktığınız zaman ayarladığınız derecenin altındaysa çalışıyor, üstündeyse çalışmıyor. Uca takarsanız eğer ayarladığınız derecenin üstündeyse çalışıyor, altındaysa çalışmıyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bir teknik bilgi olarak vereyim. Arkadaşlar ben seksen lira gibi bir rakam tasarruf ettim. Onun için size de bunu tavsiye ediyorum. Nasıl yaptığımızı da şu an anlatırken aşağıda görüyorsunuz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Allah'a emanet olun. Yani bir ile P'yi kullanacağız arkadaşlar. bir ile P'yi kullanacağız. Evet. yirminin altında oda sıcak hiçbir şekilde çalışmıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. yirmi, şimdi oda sıcaklığı yirmi santigrat derece. Bakın yirminin üstüne çıktığı an çalıştı. Demek ki kombimiz çalışacak. yirminin istediğimiz değerin üstüne çıktığı zaman tekrardan kombimiz duracak. Çok güzel bir oda termostatı yapmış olduk. Siz de çok rahat yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi nasıl monte edeceğimizi kombimize göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi şu görmüş olduğunuz köprü var. Şimdi o köprüyü şöyle göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz köprü. Bu köprüyü, turuncu klemese köprüyü çıkartıyoruz. Görünüyor. Tamam. Bunları ben normalde lehimlerim. Daha iyi olur diye ama şu an lehimlemedim.
Hepinize iyi seyirler. Allah'a emanet olun.